Yok o zannetmiyorum. Beşiktaşlar vallahi.
Bundan korkuyorum bak. Ha, bundan korkuyorum işte. Bugün olarak bize bir şey mi çıkamayacak? Abi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Atatürk, Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde ülkemizin ve dünyanın dört bir köşesinden gelen Beşiktaşlılarla birlikte huzurunuza çıkmış olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
Bugün Anıtkabir'e koşup gelen binlerce taraftarımızla birlikte aziz vatanımız için mücadele vermiş tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, silah arkadaşlarınızı, Kurtuluş Savaşı'mızda şanlı ordumuza cephe gerisinde hizmet eden, Cumhuriyetimizin büyüyüp güçlenmesi için durmadan çalışan fedakar milletimizin her bir ferdini rahmet, minnet ve sonsuz şükranla anıyoruz. Bugün ebedi istirahatgahınızda bir kez daha Atatürk ilke ve değerlerine, ülküsüne ve hedeflerine bağlılığımızın ilelebet devam edeceğine and içeriz. Bu değerli manevi mirası gelecek nesillere aktarmak için her Beşiktaşlı ömrü boyunca gayret ve samimiyetle çalışacaktır. Bizlere emanet ettiğiniz bu güzel ve eşsiz vatanımızı korumak, geliştirmek ve muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için 120 yıllık Beşiktaş camiası gururla taşıdığı ay yıldızlı arması ve gücünü tarihten alan kadim kültürüyle her zaman devletimizin ve milletimizin hizmetinde olacaktır. Tarih boyunca her türlü zorluğun üstesinden gelmeyi başaran milletimiz hayallerine ve hedeflerine ulaşmak için ilhamını yine sizden alacaktır. Aziz Atatürk, Büyük Beşiktaş camiasının her bir üyesi adına size sonsuz minnet ve şükranlarımızı sunarız. Bu millet sizi asla unutmayacaktır. Destek olan dedik de bebekler çıktı. Bu sevgi tabii çok büyük mahcubiyet yaratıyor bende ve arkadaşlarımda. Büyük bir sorumluluk. Bu sorumluluğa layık olmaya çalışacağız. Camiamız çok büyük bir camia. Camiamız Türkiye'nin en büyük camialarından birisi. Ve özellikle gençlerimizin hayalleri ve hedefleri var. Onların hayalleri ve hedefleri için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İşimiz kolay değil, bunu biliyoruz. Zor bir işe soyunduk ama bugün atamızı ziyaret ve camiamızın birlik ve beraberliği bize büyük bir güç verdi. En zor günlerimizde buraya geldik. Biz Beşiktaş olarak zorlukların üstesinden gelebilecek bir camiayız. Bunu da kanıtlamış bir camiayız. O yüzden biz önümüze, hedeflerimize bakacağız. Zor hedefler liderlerin işidir. Ben de camiam adına bu zor hedeflerin üstesinden gelmeye çalışacağım ve o hedeflere ulaşacağım. Bu gençler bizim en büyük gücümüz. O yüzden ben böyle bir camianın başkanı olarak bugün burada olmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Allah bunu bize nasip ettiği için çok mutluyum. Hele Cumhuriyet'in 100. yılında. O yüzden bugün unutulmayacak hiçbirimiz için. Beşiktaş atasının yanında olmaya devam edecek her zaman. Şimdi biz bugün ata ziyaretinde bunu konuşmamaya karar verdik. Çalışmalarımız devam ediyor ama bugün bizim için çok özel bir gün. O yüzden biz buradaki ziyaretimizi tamamladıktan sonra çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda bunun bilgisini veririz.
Rıza Hoca'nın açıklamalarıyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yine bugün ata ziyaretidir. Bugün özel bir gündür. Beşiktaş büyük bir camiadır. Her şeyin üstesinden gelir.
Teşekkür.